Bir sancı var sol yanımda, nedenli nedensiz sızlayıp duran. Geçmişimi sorgulamalıyım, bilemedim ki. Ya hata yapıyorum bir yerde, ya da sızının sebebi var deli gönlümde. Bugün hava mı soğuk, ben mi üşüyorum? Yine o garip sızı var sol yanımda. Nedeni belirsiz, canımı yakan. Ya ben fazlayım bu bozuk düzene, ya da bu bozuk düzendir beni bu hala koyan. Hep alıştırmaya çalıştım kendimi. Şimdi sessiz sessiz gidiyorum zamansız bir yere. Kaygım gitmekten değil, yavrularımı kimsesiz bırakmaktan tedirginim. Hayat her şekliyle yaşanırmış. Acısıyla, tatlısıyla. Sanmayın ölüm insana uzak. Uzak olan ölüm değil, ölümü bilmemek uzak. Şimdi darda kaldım, sızılarım var. Ne adını koyabildim, ne de derdimi anlatabildim. Sınırsız tutkularım vardı benim, yol kenarında duran boynu bükükler gibi. Sahipsiz kaldı şimdi bedenim, büyük dağların gölgesinde kaldım. Aşamıyorum artık, aşamıyorum.
Yazı bilmem okurum kardeş, yazı bilmem, yazı bilmem, ay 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 ay. Bu yaz beraberdi. Ah kardeş gelecek, yaz bilmem. Yer ağam yer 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 yer, ane kurban yer yer. Yerince beline kemen oğlum, kara kaşıya sürme oğlum, yer yer yer. Ey, yeter ağlatma beni.